Evet arkadaşlar, bugün size Elazığ'da karantina nasıl gidiyor onu göstereceğim. Ben de balkondan çekiyorum. Bana da yasak dışarı. 20 yaş altı. Sokakta şu an tek tük insanlar var. Normalde hiç yok. Ama şu an tek tük insanlar var. Şöyle şu tarafları da çek. Sessiz. Kimse yok. İleride karantina günleriyle ilgili sohbetler de edeceğim size. Onları da çekip atacağım. Dedim bir Elazığ'ı çekeyim nasıl gidiyor diye. Burada kurallara uyuyorlar epey. Kimse dışarı çıkmıyor. Sessiz. Dışarı hep hayvanlara kaldı. Kedi, köpek, kuş. Hiç kimse balkona bile çıkmıyor <laughs> bizim mahallede. Diğer sokaklarda çıkanlar varmış da aşağılara doğru. Ama buralarda kimse yok. Elazığlılar kurallara uyuyor çoğunlukla. Şeyler ama bazen ara ara deprem oluyor. Dışarı kaçası geliyor insanın ama dışarıda çıkamıyoruz. Bir dışarı bir içeri. Öyle ortada kaldık işte. Deprem olmayaydı bari, yine iyi içeride oturuyoruz da. İşte tedirginiz her dakika deprem oluyor diye. Öyle. Şöyle biraz buralara da çek. Sokak bomboş. Kaç gündür burada da yağmur yağıyordu. Hava bulutluydu. Bugün yine bulutlu ama biraz güneş var yine. Parçalı bulutlu bugün. Aa, birisi daha geliyor sokakta. Bazen burada görüyorum 65 yaş üstü çıkıyorlar. Şeytan diyor polisi var ama neyse yazık, komşuyuz. Burada 20 yaş altı küçük çocuklarını çıkartıyorlar, yok bilmem bahçeye falan. Söyleyince de yok işte biz korkmuyoruz virüsten. Yok bir şey olmaz. Yakalanınca görürüm ben onları. Allah korusun tabii ama yine de insan tedbirini almalı yani. Küçük çocuğunu sen niye dışarı çıkarıyorsun ki? Şey gördüm geçenlerde, sokakta yürüyordu. Bir tane 65 yaş üstü kadın, bir tane de herhalde bir 7-8 yaşında bir çocuk. Herhalde babaanne torunlar. Beraber geziyorlardı sokakta. <laughs> Meydan okuyorlar herhalde. Bir ceza kesseler of, toplam 6 milyar. Hele bakalım o zaman ne yapacaklar. Ha, bu bizim tüpçümüz geliyor motorla. Tüpçü çek. Tamam. Ha bak, şu dayıdan şüpheliyim biraz. O kesin 65 yaş üstü. Kesin bak. Kesin. Buna geçen dediler niye dışarı çıkıyorsun, senin yaşın tutmuyor mu? Adam döndü dedi ki ben ölümden korkmam, dünyada gözüm yok. <laughs> Millet kafayı yedi. Sonunda.
Camiler falan da kapandı. Daha gidecek yerler de yok da bazen ne bileyim. Bak şurada ileride bir dede yine gidiyor ama gözükmez. Gözükmez, gözükmez. Ben görüyorum. Bir tek dedeler işte ara ara çıkıyor, düşmüşler sokaklara. İleride bu işte ev sohbetleri falan filan baktım millet yapıyor, ben de yapıp atacağım. Aha. 20 yaş altı daha. Şimdi 155 arayacağım, yazıktır. Komşuyuz burada, yüz yüze bakıyoruz. Arabalar tek tük geçiyor şu araba falan. Bizim arabada kapının önünde zaten. Bir yere giden yok. Öyle yatıyor tüm arabalar burada. Öyle günler biraz sıkıcı, biraz eğlenceli. Artık size sohbet videolar çekip atacağım. Hem izleyin size eğlenirsiniz, hem de çekerken ben eğleniyorum. Bakacağız. Benim eski kanalım vardı Yusuf Uğurlu videoları diye. Orada telif yedim. Bir 20 taneye yakın bir kere de. Tüm videolarıma telif geldi bir anda. Bir sabah kalkmıştım. Gittim YouTube Stüdyo'ya baktım. Hiç yani sıkıntı yoktu. Gittim su içtim geldim. Kanal kapanmış. Dedim ne oldu? Gmail'lere bir girdim. Bir telif hakkı mesajı gelmiş bir tane. Ama içini açınca bir 20-25 taneye yakın şey vardı. Saçma sapan şeylerden telif atmışlar. O yüzden artık hiç böyle bir müzik dahi kullanmayacağım şeylerde. Bir tek kendi intromu falan koyarım. O kadar. Böyle birebir çekimler olacak bundan sonra. Bu kanala da işte yeni geçtim. Şu an yine kendi kanalım var, Yusuf Uğurlu Videolar diye. Bu kanalda arkadaşımla ortak olarak açtık, kullanıyoruz. Bakalım o da video çeker atar ama çoğunlukla ben atacağım buraya da video. Taksiciler yollarda. İşte öyle. Şu depremden dolayı da şurada bazı pencereleri sökülmüş yerler var. Görünüyor mu oradan bilmiyorum. İşte onları yıkacaklar yakında. Burada olan depremden dolayı. Ben işte eski kanalıma falan koymuştum. Çıkıp röportaj yapmıştım. Mahallede gezmiştim. Millete soru sormuştum. Ama kanal kapandı işte. Neyse daha buradan devam edeceğiz. İnşallah bu kanalda eskisi gibi izlenir. Onda neredeyse bir 1000 saate yakın izlenmiştim çünkü. Burada da inşallah yürütürüz yani. Elazığ'da karantina böyle geçiyor. Sürekli yağmur yağıyor bu sıralar burada. Sürekli hava kapalı da bugün işte dediğim gibi biraz açık. Güneş var. Öyle. Bak bir 20 yaş altı daha ama oradan siz göremezsiniz. Bu ara sokaklarda fazla polis de gezmiyor. Bir gezse buradan epey millet var çünkü. Ama tek tükler yani.
Bak, teyzeler çıkmış geziyorlar. Bunlar 65 doldurmamıştır ya herhalde. Bilmiyorum ki. Öndeki doldurmamış olabilir ama arkadaki teyze şüpheli biraz. Yok ya, o da doldurmamıştır. Öyle işte. Bugünlük bu kadar çekelim. Ev sohbetleri de atacağım size. Onlara da siz yorumlara falan yazın, istediğiniz bir şey varsa onları da çekip atayım. Elazığ ile ilgili merak ettiğiniz bir şeyler. Elazığ'a dair ne bileyim sorularınız falan varsa sorun. Bundan sonra böyle videolar atacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.